Ah bilebilseydin, bilseydin bendeki seni, dönmeyi yine ister miydin acaba? Kendinde bulabilir miydin bir merhaba cümlesini? Sensizliğimle başa çıkmak kolay olmadı hiç. Ne çok yandı canım. Biri çıksın istedim, bendeki seni silsin. Yapamadım. Sen hep benimleymiş gibiydin. Senden sonra bir başkasını sevmek kolay olmadı. Balık denizi terk edip ne kadar yaşayabilirse ben de o kadar yaşayabildim. Nefessiz kaldım. Çığlıklarımı duymayacak kadar kör ve sağırdın. Sen sendeki acıyı gördün. Okyanusun ortasında yalnızlığa mahkum edilmiş gibiydin. Kurtulmak istiyor ve her ufukta görünen gemiyi kendine çekiyordun. Ben de senin için ufukta gördüğün bir gemiydim. Usulca sana yaklaştım. Sen kurtarılmayı bekleyendin, bense... Neyi görmeyi istiyorsun ki? Şimdi bu dönüş niye? Bahaneler. Oysa sana her şey bitti demiştim. Artık ne canın yansın istedim, ne de ben aynı yarayı kanatmak. Vazgeç gönül, git benden. Kaç kurtar kendini. Hayaller artık yok. Rüya bitti. Anlasana. Mutluluk biz yan yana olduğumuz sürece yarım kalacak. Biz her zoru başardık seninle ama sevmeyi beceremiyoruz işte. Başka hayaller kurmaya başladığımız gün bitmiş. Ve artık seni sevsem de olmanı istemiyorum. Ben bana sen benimsin, benim karım derdin. Artık başkalarının hayalindeyiz. Sen bir başkasına karıcığım diyeceksin. Ben bir başkasına kocam. Anlasana, o gün her şey bitti. Seni gördüm, sana dokundum, seni hissettim, öptüğüm gün her şey bitti. Rüyadan uyanma vakti geldi. Bizim için doğru olan da bu değil mi?
Aramızda hep bir mesafe olacak. Ne sen bana gelebileceksin, ne ben sana. Bir gün seni istemediğimi söylediğimde her şey için geç olmuş olacak. Bırak. Her şey yol yakınken bitsin. Artık mutlu olmak istiyorum. Seninle olduğum, beni mutlu ettiğin kadar şimdi sen yokken de mutluluğumu, o bitmeyen sevincimi yaşamak istiyorum.